Videoya başlamadan önce açıklama yapmak istiyorum. Paylaştığım hiçbir hikayenin %100 gerçek olduğuna garanti veremem. Bu hikayeler benimle iletişime geçip hikayelerini bana ulaştıran insanlara ait, yani sizlere. Bundan sonraki videolarımda il ismi vereceğim ama köy ya da belirgin açık adres vermeyeceğim. Hikayeleri evet doğru diyen insanlar da var, hayır yalan diyen de. Evet yaşadım diyen de var, hayır saçmalık diyenler de. Ben sadece sizlere korku filmi izlemiş hissini yaşatmak istiyorum. Gerçek olduğunu düşündüğüm hikayeleri paylaşmaya çalışıyorum. Bu hikayeleri benim tek başıma uydurma ihtimalim yok. Bu kadar geniş bir hayal gücüne sahip değilim. Sizler bana ne anlatırsanız ben onu video haline getiriyorum. Bir hoca ya da din adamı değilim. Allah'a şükürler olsun Müslümanım. Ama bu konularda sizler ne biliyorsanız ben de onu biliyorum. Sadece daha fazla araştırma yapıyorum. Kanaldaki videolardan anında haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açmayı unutmayın. Facebook ve Instagram adreslerini açıklama ve yorum kısmına ekliyorum. Çünkü kanala bir şey olursa sizinle oradan iletişime geçebilirim. Twitch hesabının linkini de açıklama kısmına ekliyorum. Twitch kanalımda canlı yayınlar yaparak sizlerle canlı yayında sohbet edip film izlemeyi ve oyun oynamayı planlıyorum. YouTube haricindeki sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederseniz sizlerle daha sağlam bir bağımız olur. Beni Facebook, Instagram ve Twitch hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Sizler videolarımı paylaşıp daha çok insana kanalımı önerirseniz daha fazla insana ulaşabilirim. Ve daha çok insana ulaşmam demek, daha çok hikaye ve daha kaliteli videoların gelmesi demek. Ben de bana gelen yeni hikayeleri sizler gibi heyecanla bekliyorum. Şimdi hikaye başlıyor. Hayatım boyunca unutamayacağım bir gündü. İstesem de unutamam zaten. Olay Adana'da ismini vermek istemediğim bir köyde yaşandı. Ben bu köyde doğdum, büyüdüm. Köyümüzün içinden büyük bir nehir geçmektedir. Küçüklüğümden beri silahlara olan düşkünlüğümle bilinirim. İşte bu yüzdendir ki büyüyünce silahlarla iç içe olmak için av merakım oldukça arttı. Haftanın 3-4 günü ava çıkardık arkadaşlarımla. Hatta hava kararana kadar kalırdık. Bazen gece ateş yakar, türküler söylerdik. Vurduğumuz avları pişirir, yerdik. Sabahlara kadar sohbet ederdik.
O zamanlarda çok sevdiğim, ciddi düşündüğüm bir kız vardı. Birbirimizi çok severdik. Köylük yer olduğu için kolay kolay konuşamazdık. Bir gün beni aradı. Ayrılmamız gerektiğini söyledi. Onu unutmamı istedi. Ayrıntıya girmiyorum ve telefonu kapattı. Çok üzülmüştüm. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ben de tüfeğimi kapıp kendimi köyün dışına attım. Yalnız kalmak istiyordum. Hatta gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Kafam öyle dalmış ki ormana girmiştim. Haberim yoktu. Sonra ormanın içindeki pınarın başına gidip bir sigara yaktım. Sigaramı içerken bir kuş konmuştu ağaca. Ama öyle bir kuş ki ilk defa görmüştüm. Nişan aldım. Tam sıkacakken başka dala kondu derken ben kuşu kovalamaya başladım. Kovalaya kovalaya ormanın en derinliklerine inmiştim. Hiç farkında değildim. Sonra kuşu yakaladım. Tam vuracakken kurumuş bir ağacın dalı üstüme düştü. Ben kendimi son anda bir tarafa attım. O anda gökyüzüne baktım. Gün batmak üzereydi. Belki de o kuşu 4-5 saat kovalamıştım ve farkında değildim. Sonra ben ne yapıyorum dedim kendi kendime. Eve gitmem gerektiğini anlamıştım. Eve doğru yola koyuldum. Evet, işte her şey o zaman başladı. Her zaman gidip avlandığımız orman bana sanki yabancı gibiydi. Bir türlü yolumu bulamıyordum. Gerçekten çok korkmaya başladım. Nereye gitsem, hangi yöne gitsem önümü sık ağaçlar alıyordu ve çıkamıyordum. Sonra gittiğim bir yönde ışık gördüm. Sevinmiştim. Bir ateş yanıyordu. Kurtuldum. En azından tek değildim. Köy yeri. Herkes birbirini tanır. Gideyim de onlarla biraz konuşayım. Rahatlarım dedim. Açıkçası acıkmıştım da. Yemekleri varsa yiyecektim. Yavaş yavaş ilerledim. Bir baktım köyden birkaç abimiz. Onlar da avcıdır. Şimdi isimlerini vermek istemiyorum. Selam verdim. Tepki vermediler. Sanki gizli gizli konuşuyorlardı da ben bölmüşüm gibi sustular. Abi çok açım, bir şey vuramadım dedim. Eliyle bana ateşteki şişleri işaret etti. Ben de yedim ama tadı tuzu yoktu. Hem de sucuk gibi bir şeydi. Yine de tatsızdı. Herkes bağdaş kurmuş oturuyorduk. Ateşin başında ben birkaç lokma yedikten sonra yanımdaki abiye ben yönümü karıştırdım. Bana gideceğim yönü gösterir misin dedim. O da ayağa kalkıyordu. O arada ben de ikimizin arasında duran tüfeğime elimi uzattım. Bir de ne göreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Abinin ayakları tersti. Ben de onu gördüm ama karşımdaki öbür abi benim gördüğümü gördü ve bana bakarak pis pis sırıtmaya başladı.
Ben de tüfeği ona doğrulttum. Bismillah deyip bastım tetiğe. Onu vurmuştum. Biliyorum yere düştü. Ben deliler gibi koşmaya başladım. Koşarken bütün duaları yarım yamalak okuyordum. Bu arada ben Hazreti Hamza'yı örnek alırdım. Hani diyordu ya, gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam diye. Arkadaşlar da benim cesaretimi bilir, korkulacak bir şey olduğunda beni çağırırlardı. Neyse, konuya gelelim. Ben koşuyordum. Allah'ın hikmeti, tesadüf müydü bilmiyorum. Yolu bulmuştum. Fakat köye yaklaşık 3-4 kilometre vardı. Bu sefer ovalardan, tepeciklerden köye gitmem gerekti. Koşa koşa gidiyordum. Korkudan arkama bile bakamıyordum. Ama arkamda sanki beni izliyorlardı ve gülüyorlardı. Sonra köyümün ışıklarını görmeye başladım. Bir tepenin başında arkama bakmaya karar verdim. Baktım ve ne göreyim? İki kişiler. Belki aramızda 5-6 metre var. Bunlar benden ne istiyor? Ben de dua ede ede koşmaya başladım. Hani size söyledim ya, köyümüzün içinden nehir geçiyor diye. Nehire yaklaştım. Fakat eve gidiş istikametinde bir tane daha pınar vardı. Ama bu pınar çukurda kalıyordu ve daha önceden bazı kişiler burada bir şeyler yaşamıştı. Çok korkuyordum ve geçmek zorundaydım. Koşmaya devam ediyordum ve pınarın yakınlarına vardığımda iki kadın çamaşır yıkıyordu. Korkum geçmişti. Ben de ne safım. Birden aklıma geldi. Kim kalmış ki bu zamanda pınar başında çamaşır yıkasın, hele bu saatte. Tam bunları düşünürken işlerinden biri bana seslendi. Tam dönüp ona baktığımda Bismillah, ne göreyim, kıpkırmızı yanan gözler. Tam önümü dönüp kaçmaya çalışırken birinin bana vurduğunu hissettim ve bayılmışım. Düşerken sağ kolum yüzümü kapatmış ki yüzüm ve kafam haricinde her yerim morarmış. Öğlene doğru çobanlar buluyor beni. Hemen muhtarı arayarak haber veriyorlar. Hemen aileme haber verip beni hastaneye götürüyorlar. Gözümü hastanede açtım. Kırık çıkık ezilme bile yokmuş. Sadece vücudumdaki morluklar vardı. Doktor bile şaşırmış. Beni eve getirdiler. Ben de daha hiç kimseye bir şey anlatmamıştım. Zor konuşuyordum. Zar zor aile büyüklerime tanıdıkları hoca olup olmadığını sordum. Onlara anlatacak şeylerim olduğunu söyledim. Öğle vakti birkaç hoca gelmişti. İçeri giren bütün hocalar bir takım dualar okuyup bana tuhaf tuhaf bakıyorlardı. Hocalardan bir tanesi bana seni Allah kurtarmış dedi. Omzundaki Allahu Ekber yazısı kurtardı seni dedi. Şaşırmıştım. Üzerimde gömlek vardı. Göremezdi.
Bu arada sağ omzumda Arapça Allahu Ekber dövmesi var. Sonra duydum ki onun da bir şerlisi varmış. Benim yaşadıklarımı hocaya onun şerlisi anlatmış. Hoca da bunları aileme anlatmış. Bu olaydan sonra tek başıma ormana gitmedim. Arkadaşlarımla bile ava gitsem hiçbir zaman akşama kadar kalmadım. Hikaye bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.